Merhabalar. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım kanalına hoş geldiniz. Ben Can. Bu kanalda okuduğum kurgu ve kurgu dışı kitaplar hakkında konuşuyorum. Bu bölümde uzun süredir tanışmak istediğim bir yazarın romanını ele almak istedim. Monika Maron'ın Uçucu Kül isimli romanından bahsediyorum. Roman, Alef Yayınları tarafından Zehra Aksu Yılmazer'in Türkçesiyle yayımlanıyor. Yazarımız hakkında bazı araştırmalar yaptım bölüme hazırlanırken. Gelin önce onun hayatından bahsedelim, ardından metnimizi ele almaya başlayalım. Monika Maron, 3 Haziran 1941 yılında Berlin'de dünyaya geliyor. 1951 yılından 1988 yılına kadar Alman Demokratik Cumhuriyeti'nde yaşıyor. Bizim bu bölümde ele alacağımız ilk romanı Uçucu Kül, Alman Demokratik Cumhuriyeti'nde yayımlanamadığı için, yasaklı olduğu için 1981 yılında Batı Almanya'da bir yayın evi olan Fischer'de basılıyor. Monika Maron tiyatro ve sanat tarihi eğitimi görüyor. Aynı zamanda yönetmen yardımcılığı ve gazetecilikle de uğraşıyor. Uçucu Kül'den sonra yayımlanan Animal Tristi ve Acayip Bir Başlangıç isimli kitapları edebiyat dünyasında yankı uyandırıyor ve pek çok dile de çevriliyor. Aynı zamanda yazarımızın pek çok ödüle de layık görüldüğünü belirtmek isterim. Uçucu Kül'ü okuduktan sonra hem bu metni hem de yazarımızı bir kelimeyle nasıl tanımlayabilirim diye düşündüm. Genelde bunu yapıyorum. Bu kelime ne olurdu, neden bu kelimeyi seçerdim derken cesur kelimesi çıkıverdi ağzımdan. Zira yazarımızın romanda yarattığı baş karakter Josefa Nadler ancak böyle tanımlanabilir diye düşündüm. Josefa Nadler, Doğu Almanya'da yaşayan bir gazeteci, genç bir kadın Josefa, eşiyle boşanmış, küçük bir oğlu var ve onunla birlikte yaşıyor. Josefa'nın hayatına baktığımızda aslında Monika Maron'ın yaşadığı Almanya'dan izler görüyoruz. Yazarımız 1941 yılında tam da İkinci Dünya Savaşı'nın eşiğinde dünyaya gelmiş. Savaşın eşiğinde dünyaya gelen çocuklar gibi yaşadığı ülkenin kendine yazdığı alın yazısı peşini hiç bırakmamış. Tam da genç yaşının heyecanıyla yaşamın tadını çıkarmak isteyeceği yaşta bir gecede Berlin duvarı örülüvermiş ve tek parça bir şehrin bir anda bir gecede iki parçaya ayrıldığına tanıklık etmiş. Josefa bir gün B şehrine gider. Amacı buradaki bir termik santralde çalışan insanlarla röportaj yapmaktır. B şehri termik santralin uçucu külleri arasında adeta siyaha dönmüş bir çehreyle karşılar Josefa'yı.
Josefa, burada çalışan insanlarla tanışır ve gözlemlerinin ardından çalıştığı gazete için bir yazı hazırlamaya başlar. Fakat sistem buna izin vermez. Gerçeği ifade etmek her zaman zordur. Bazı fedakarlıklar ister. Josefa ise başına gelebilecek her şeyi göze alır. Ortada istenmeyen gerçekleri görünmez kılan bir devlet sistemi vardır. Bu sistem, devleti ve daha doğrusu vatanı oluşturan her kuruma ayrı ayrı sirayet eder. Buna mesleğiniz ve kişisel yaşamınız da dahildir. Bir yalnızlaşma başlar hayatınızda. Metin boyunca genç bir kadın olan Josefa'nın aşama aşama nasıl yalnızlaştırıldığını okuruz. Bu, aynı zamanda bireyi susturmanın yöntemlerinden biridir. Peki susmak demek suç ortaklığı demek değil midir? Josefa bu suç ortaklığını kabul etmez. Bir tür ahlaki sorumluluk hisseder. B şehrinin fiziksel çürüyüşü ahlaki çürümeyi de beraberinde getirir. Bu süreci okurken bir yandan Josefa'nın Doğu Almanya'da geçirdiği yılları da okuruz. Ailesiyle ilişkilerine, sistemin hayatlarını nasıl şekillendirdiğine de bakış atarız. Çocuk Josefa'nın yetişkin bir kadın kimliğine geçiş evrelerinin hepsinden biz de geçeriz ve tabii Doğu Almanya'da yaşanan politik ortama da tanıklık ederiz. Örneğin bir bölümde 17 Haziran isyanından bahseder Josefa. Benim de dikkatimi çeken ve hakkında fikir sahibi olmadığım bu olay, Doğu Almanya'da işçilerin ücretlerinin artırılması, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, özgürlük ve demokrasi talepleri neticesinde ortaya çıkmış. 17 Haziran 1953 yılında ise 1 milyondan fazla insanın katıldığı bir halk ayaklanmasına dönüşmüş. Sovyet tankları tarafından kanlı bir şekilde bastırılan ayaklanma sonucu resmi kayıtlara göre 50 kişi hayatını kaybetmiş ve yüzlerce kişi de yaralanmış. Pek çok insan da gözaltına alınarak tutuklanmış. Sistem genelde kendi eksik yanlarının görülmesini ve pek tabii konuşulmasını istemez. Ya her şeyi kabullenip sistemin bir parçası olmaya zorlar sizi ki bu seçenekte kendinize ihanet etmiş olursunuz, ya da sistemin dışına iter ki bu seçenekte de akıbetiniz belli değildir. Eşinden boşanan ve tek başına oğlunu büyüten Josefa'nın annelik çıkmazını da okuruz metin boyunca. Monika Maron yarattığı Josefa karakterinde anneliği kutsamaz, bir annenin de hissetmeye hakkı olan her şeyi hissettirir karakterine.
Zaman zaman bunalır Josepha, bir erkek çocuğun büyüdüğünde nasıl biri olacağını hayal etmeye çalışır, zorlanır. Belki de çocuk yapmamalıydım der bir bölümde. Hep çocuğunu bir şeylerden mahrum bıraktığı duygusu onda suçluluk yaratır. Erkek çocukların özellikle annelerini gözlemlediklerini söyler büyüme sürecinde. En çok onlar yalan söylemiştir çünkü. Üstelik onlara bu kadar yakınken der. Ta ki oğulları yıllar sonra karşılarına yetişkin bir erkek olarak çıkana kadar diye devam eder Josepha. Artık onlar da yalanın ustası haline gelmiştir. Annelerinin kadınlığını affetmişlerdir. Bu bölümdeki her bir cümleyi aktaramıyorum burada efendim. Fakat çarpıldığımı ve birkaç kere okuduğumu belirtmek isterim. Bu bölüm romanın 102. ve 103. sayfaları arasında yer alıyor. Daha önce böylesine yüzüme tokat gibi çarpan bir gerçekle karşılaşmadım desem yeridir. İnanılmaz bir anlatım, inanılmaz güçlü bir ifade gerçekten. Peki Josepha'nın hayatında kimse yok mudur? Vardır elbette. Bunlardan biri de çocukluk arkadaşı Christian'dır. Christian, Josepha'ya bir nevi yarenlik eder. Onun hissettiklerini anlamaya, yazı sürecinde ve sistemle düştüğü anlaşmazlıkta ona yol göstermeye çalışır. Tıpkı çocukluğunda olduğu gibi hala aşıktır aslında Josepha'ya. Fakat Josepha kendini içinde bulduğu süreçte Christian ile olan ilişkisini tanımlamakta zorlanır. Fakat yine de kendini onun yanında iyi hisseder. Josepha bir bölümde gazete yazısıyla ilgili Christian'ın kendisine söylediklerini aktarır. Şöyle der: Christian haklıydı. Başkalarının yazdıklarımızı kuşa çevireceğine öyle inanmışız ki onlardan önce davranıp kendimiz kuşa çeviriyoruz. Hep bir kötülük bekliyoruz. Esasen sadece kendi zincirlerine bekçilik eden terbiyeli saray köpekleri gibi davranıyoruz. Josepha haklı davasından vazgeçmez, işini ve çevresini kaybetme pahasına yazısının olan tüm gerçeklikle birlikte yayımlanmasını ister. Gazete teyakkuza geçer, yine sistemin o pek çok halkasının onayından geçmesi gerekir yazısının. O halkalar hiç bitmez ve tükenmez. Bir yerde gazetedeki çalışma arkadaşına şöyle isyan eder Josepha. Anlayamadığım halde anlamamı bekliyorlar. Kabul edemediğim şeyleri kabullenmemi, sabırsızlıktan çıldırmama rağmen sabretmemi istiyorlar. Kendi kararlarımı almama izin yok. Kendim olmayı bırakmamı istiyorlar. Kendim gibi olduğumda neden işlerine yaramıyorum? Bazen düşünüyorum da en yüce ilkelerin düzen, disiplin ve sadakat olmadığı bir dönemde daha faydalı olabilirdim belki. Ya insan? İnsan sağlam kalır mı sence?
O da bozulur. Durmaz, düşmez ama giderek güçsüzleşir. Hiçbir şeyi başaramaz. Çünkü en önemli meşgalesi kendini kontrol altında tutmak, düşüncelerini, duygularını inkar etmektir. Kendiyle mücadele ederken yıpranır, düşüncelerini daha düşünmeden budar, daha söylemeden geri alır sözlerini. Yargılarına güvenmez, kendi özelliklerinden utanç duyar, duygularını kendine yasaklar, yasaklayamıyorsa saklar. Daha da fenası, bir süre sonra ona böyle fukara bir kişilik dayatmalarından acı çekmeye başlar ve kendisine övgü ve saygı kazandıracak yeni özellikler icat eder. Akıllı, düşünceli, düzenli, gayretli biri haline gelir. Taciz altındaki kişiliği bu şekilde baskılanmaya hafif hafif direnir önce. Sonra yavaş yavaş ölür ve artık sadece düşlerde kendini gösterir. Ama bizim frenlenmiş zavallı insanımız gündüzleri tek tip bir karakterdedir. Güzelce makulleştirilmiş, aklı başına getirilmiş bu yaratık bir gün eski kişiliğini ya tamamen unutur, ya acıdan çığlık atar ya da ölür. Bir devlet, bir sistem, bir toplum insanı nasıl çökertir? Bir diğer ifadeyle insanı nasıl kendine yabancılaştırır? Josepha bu sözleriyle yine tüm gerçeği yüzümüze tokat gibi çarpıyor. Bu bölümde bende soğuk duş etkisi yarattı. Hep hissettiğim şeylerdi lakin bu kadar iyi kaleme dökemezdim elbette. Adeta bir insanın var olma bildirisi gibi bu sözler onu yok eden toplum karşısında. Sona geldiğimizde anlarız ki sorun yalnızca sansür değildir. Sistemin insanları susturmaya alıştırmış olmasıdır. Gerçek kazanmaz, sistem değişmez. Fakat Josepha da kendine asla ihanet etmez. Kendine, kendi düşüncelerine sahip çıkar. Evet efendim, sanırım kitapla ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Uçucu Kül beni çok etkiledi. Yazarımızı hem edebi açıdan hem de entelektüel açıdan çok yetkin buldum. Gerçekten üzerimde soğuk duş etkisi yaratan yerler oldu, bahsettiğim gibi. Kitaplığımda yazarımızın iki romanı daha var. Başlarda bahsettiğimiz Animal Christi ve Acayip Bir Başlangıç. Onları da okumayı planlıyorum kesinlikle. Umarım sizler için de güzel bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde yeni bir kitapla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.